Bunların canını acıtacak, tehlikeye girecek bir şey olursa hep birlikte, el birlikte bir ververe koparıyorlar. Onlara dokunmayacaksın bu ülkede. Onlara dokunduğun anda bakın hukuku, askeriyesi, ondan sonra ekonomisi, siyasetçisi, diyanetçisi, eğitimcileri yani ilahiyatçıları ve komple üniversite çevresi, ekonomisi hepsi de ayağa kalkar. Hepsi de. Hepsi de ayağa kalktıysa bir meselede bilin ki orada onların aleyhine bir şey var. Hepsi ayağa kalkıyorsa. Seyredeceksiniz. Mesela basın onların elindedir. Diyeceksiniz şimdi ya işte dini basın da. Hayır. Basın onların elindedir. Etkilerler. Parayla satın alırlar. Tehdit ederler. Sendenmiş gibi görünen kimse şak öbür tarafa geçtiğini görürsünüz. Dönektir zaten. Onlar dönek olduğu için zaten senin içinde de zirveye girer. Zirveye oynar. Basının içerisinde böyle tip insanlar vardır. Tipik örnektir. O hürriyete giden adam Kanal 7'deydi değil mi o zaman için? Kanal 7'de Aydın Doğan'a söylemedik laf bırakmadı. Sonra gitti Aydın Doğan'la beraber viski kadehi tokuşturdu. Adama viski servisi yaptı yatında. Bu normalde hani diyeceksiniz ki ya babası alimdi. Nuh'un oğlunu gözünüzün önünden hiç çıkarmayın. Lut'un hanımını gözünüzün önünden çıkarmayın.